Evet arkadaşlar, bir webcam'i onarmaya çalışıyoruz. Webcam'in öncelikle parçalarını söktük. Bakın. Bu bizdeki objektif dediğimiz unsur, bunlar aparatları. Şu an ekranda çalışmadığını görüyoruz ama bizim dünyadaki en önemli teknoloji dediğimiz şey sensör teknolojisi. Cmos sensör. Bakın. Şuradan ışığı kapattığım anda neden yanmıyor? Çok enteresan. Karanlık olduğu anda yanması gerekiyor ama şu ortadaki ışık çok enteresan değil mi? Bizim muhtemelen buradaki sensörde bir arıza var. Görüntü bulanık geliyor. Bunu çözüp size döneceğiz. Evet arkadaşlar, büyük ihtimal diyoruz ki bu sensör ciddi manada arızalı. Kameralarınızın, cep telefonunda kameralarınızın o merceğin arkasında fokuslanan sensör bu. En azından bir müşahede etmiş olduk. Sensör bozulmuş veya devresi bozulmuş, bilemiyoruz. Bakın şurada da fotoselimiz var. Şu fotoseldir. Bu fotoseli, bakın bu fotoseli ışıktan mahrum bıraktığımız anda lambaları yakarız. En basitinden bir fotovoltaik levha örneği. Işık düştüğü anda buraya elektron döngüsü oluşuyor. Sensör devreye komut veriyor ve lambalar yanıyor idi. Şu an bu webcam'in mikrofonu çalışıyor. Işık sensörü çalışıyor. Mikrofonumuz nerede derseniz mikrofon da bu arkadaşlar. Mikrofonlarda titreşimle çalışan Titreşimle çalışan unsurlar, elektromanyetik dalgalarla çalışır. Ben hala bu sensörün güzel yansımalarına takıldım. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Sağ olun. Ha, bu arada dünyada mikroçip dediğimiz konu, bakın burada mikroçip işlemci bu görüntüyü işliyor ve kameraya, bilgisayara gönderiyor. Bu çip 1974'lü yıllarda ilk